Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel bir mantar ev yapacağız. Etrafını da çizimlerle dolduracağız. Gerekli olan malzememiz bir çay tabağı. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ben bu, bu defa çay tabağını tamamen çizmeyeceğim. Şöyle şuradan yarım şekilde, şuradan da yarım şekilde çizeceğim. Ve şu üstten de şöyle şu kadarcık bir yeri çizdikten sonra sevgili arkadaşlar burayı şöyle şu şekilde birleştireceğim. Mantar kafası şeklinde olacak. Ve şuradan birazcık böyle içe doğru getirdikten sonra şöyle hafiften üstten görüntüsü daha farklı olsun diye alttan görüyoruz, daha doğrusu öyle söyleyelim. Ve evimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle şuralardan çıkartıyoruz. Şuralar evin dip kısımları, alttan gördüğümüz için şöyle buraları ayrı boyayacağız daha koyu tonlarda. Şöyle kenarlara benekler yapıyoruz. Daha çok mantara benzesin diye. Evet, burayı da tamamladıktan sonra şöyle şuraya da bir baca yapmak istiyorum. Nihayetinde burada yaşayan canlılar üşüyebilirler. Isınmaları için bir bacamız olsun. Şöyle bacada da dumanlar çıksın arkadaşlar. Şöyle pufidik bir şekilde. Evet, burayı tamamladık. Şimdi yavaş yavaş alt kısımlara geçelim. Çalılıklardan başlayalım şöyle. Tatlı çalılıklar olsun. Şuradan da zikzaklar yaparak çalılıklarımıza devam ediyoruz. Evet, gayet iyi gidiyoruz. Şimdi sıra geldi evimizin kapısına. Kapımızı da şu şekilde yapıyoruz. Ve şuradan iki göz pencere yapalım. Yuvarlak mı yapalım, kare mi yapalım diye düşündüm ama yuvarlak sanki daha iyi görünür gibime geldi.
Şöyle göz gibi görünmüş olacak. Şöyle camları da olsun arkadaşlar. Evet. Şimdi bu geri kısımlara biraz daha ben çalılık eklemek istiyorum. Şöyle çalılıklarımız olsun iyice. Burayı da tamamladıktan sonra yavaş yavaş kapımıza geçebiliriz. Ne yapalım? Şuradan kapı hafiften aralıklı görünsün istiyorum. Şöyle yapalım. Hafiften aralıklı bir şekilde şuradan kapısı açılmış. Evet, şöyle de bir yol yapalım. Zikzaklar halinde. Şöyle küçük taşlar döşeyelim arkadaşlar. Evet, gayet iyi gidiyoruz. Çok tatlı bir mantar evimiz olacak. Buraları yaptıktan sonra şimdi bir de ben bulut ek istiyorum. Şöyle şuralara birkaç tane bulut ekleyelim. Şöyle bir tanesi şuradan çıkmış olsun. Bir tane de buraya. Pufidik pufidik tatlı bulutlar bunlar. Sizler de yavaş yavaş artık resminizi geliştirmeye başladınız. Bunları rahatlıkla yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet sevgili çocuklar, çizimimiz bitti. Şimdi bunu boyamaya geçelim ama şuradan kapının ben tahta ağaç olmasını istiyorum. Burayı da yapalım. Evet, burayı da yaptık arkadaşlar. Şimdi boyamaya geçebiliriz artık. Sizler boyamayı yaparken istediğiniz boyayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sulu boya, kuru boya, pastel boya, keçeli kalem. Hangisini canınız istiyorsa, daha rahat hissediyorsanız o boya ile yapmaya başlayabilirsiniz. Ben kuru boyayı tercih ettim. Kuru boya ile yapacağım. Hadi başlayalım.
Sevgili çocuklar, sonunda resmimiz bitti. Ben şuraya imzamı attım. Sizler de kendi imzanızı atıyorsunuz. Biraz canlı görünmesini istedim. Gökyüzünü sarı bulutlar ile yine aralarda beyaz boşluklar bırakarak yaptım. Dumanı biraz kirli görünsün diye morumsu yaptım arkadaşlar. Burada yeşilin farklı tonlarını kullandım. Şu kısımları koyu kahverengi kullandım. Evin içinde de bu tonları kullandım ki yani kapı açılmış ve içerisi görünüyor gibi. Şurası üst kat oluyor arkadaşlar. İkinci kat ışıklar yanıyor. Alt katta ışıklarımız kapalı. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başka bir resimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.